Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pro Pass'te aldığım ödülleri açıyoruz arkadaşlar. Toplam on tane ödül aldım ve burada on bir olarak gözüküyor. Neden bilmiyorum ama e, o zaman hadi başlayalım ve başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an Pro Pass'teki ödülleri almaya geldik ve Colt'u direkt almak istiyorum abi. Colt bayağı iyi duruyor da aslında, yani ben benim bunda daha iyi bir kostümüm var. Bir şeyler açıldı diyor. Neyse, bunu bir geçelim. Hiper şarjı ilk öncelikle hiç bekletmeden açtım. Ve Max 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 güzel ya. Kullanırız. Ee, aşamalıdan yüz mücevher geldi. Normal star hediyesinden tabii ki de süper ender geldi. Hiçbir şey gelmedi yani. Ee, ben direkt şu Colt'un kostümünü almak istiyorum. Kostüm yükseltildi diyor lan. Neyse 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 tamam, bunu boş ver. Ee, ne, neredeydik? Şu aşamalı. Tamam, aşamalıyı açalım bir. Aşamalı. Aa, kostüm geldi lan. Şansımıza kostüm geldi ha. Aşamalıdan iki tane kostüm geldi ve yani hiç tepki bile vermedim. Çünkü kötü bir karaktere kostüm, kostüm geldi. Herhalde en son altı yedi ay önce falan oynadım. Ee, şimdi Max'e bir kostüm geldi ama benim Max'e zaten çok iyi bir kostümüm olduğu için es geçiyorum. <clears throat> Max'e hiperşarj da geldi ha. Oo, D P. Pro Pass D P'si. Ana! Ama doldurmadı. Ana, çok iyiymiş lan. iki yüz yirmi beş aslında doldurması lazım. Neyse, bunlardan tabii bir şey gelmediği için açıyorum direkt. Bundan da bir şey gelmeyecek kesinlikle. yüz mücevher. Bundan gelebilir mi bir şey bakıyoruz. Yok abi, Ender. Hep Ender. Ender, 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 Ender. Süper Ender ve Süper Ender yani. Bu da hiçbir şey getirtmiyor. Başka bir şeyimiz var mı? Hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu arada ben ee, bunu çözmem lazım benim de. Neyse boş ver ya. Bir şeyler var mı da? Tamam, almışız hepsini. Arkadaşlar bir de ben şunu söylemek istiyorum. Ben Edgar karakteriyle e, görmüş olduğunuz gibi e, şeyi aldım. Başarımı aldım ve artık Brawl Stars C E O'su e, ünvanı ile maçlara girebiliyorum. Hatta bir tane tur göstereyim. Evet arkadaşlar, ben şu kutuyu da almak istiyorum hemen. Bu arada bir sonraki turdayız. Bunu da size söylemek istiyorum. Şu çimenlikte saklanacağım. Ee, ama tamam, çok iyi. Frank bize gelmezse şu kutuyu alalım. Ya Edgar git. Ya Edgar. Ya of. Tamam tamam, bu sefer adam akıllı çimde pusarak güzel bir maç geçireceğim ve büyük ihtimalle kupa kazanacağız. Neyse, ben şu kutuları almak istemiyorum, yoksa Chester görecek ama şuradan Chester'ın üstüne atlasak çok iyi olur ya. Ben Chester'ın üstüne bir atlayayım ya. Özelliğim de hazır varken. Alacağız çünkü belli. Okey, çok iyi, şu çimenlikte pusacağım. Bu arada özelliğimizi de dolduralım.
Birisi gelirse direkt şu taşların arkasına saklanacağım. Bu arada arkadaşlar bu kaydı e, az önceki kayıtın üstünden bir gün sonra falan geçti. Bu kaydı şu an o zaman bu an çekiyorum. Ve büyük ihtimalle siz bunu izlerken e, oruçlu olacaksınız. Ben şu an e, sahura falan bekliyorum. Sahuru bekliyorum. Arkadaşlarla kupa kastık. Ama şu büyük ihtimalle bana atlayacak. O yüzden ben bunu bir alayım. Kaçma işte, kaçma, gel. Gel işte kanka. Ne korkaksın ya, gel işte. dört saattir ya bu gel bunun geleceği yok. dört saattir falan arkadaşlarımla kupa kasıyorum. Saat şu an bir, biri elli beş geçiyor editlerken. De bu yanlış yapıyor ha. Gelmeyecek bu, ben bir ama Brock kaşınıyor ya. Bak Brock kaşınıyor. Tamam e, saldım şeyi. Neydi o? Mortis saldım da Bro, Brock'un üstüne atlayacağım. Brock. Brock kaşınıyor da ben de kaşındım. Neyse ben ben burada dört kişi kalana kadar bir saklanayım diyecekken dört kişi kaldı. Çok iyi. Çok iyi şu an. Aşırı iyi. Yukarıda biri var. Spike var. Yukarıdaki Spike bizim üstümüze gelmezse biz de burada beklersek üç kişi kalır. Ve şu an üç kişi kalacak. Neden? Çünkü ben Spike'ı öldürdüm. Ve şu aşağıdakini de alırsak çok iyi olacak. Kesin Larry ile Lowry bizi alacak bak. Çok şerefsiz o karakter. Hiç sevmiyorum Larry. Evet arkadaşlar, hatta videonun başına sararsanız kupa farkını göreceksiniz. otuz altı bin kupa olmuşum. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.